Kenevir birçok kültürde ilaç ve yatıştırıcı olarak 5000 yıllık bir tarihe sahip. İlk kenevir tohumuna M.Ö. 2500'de yaşamış Çinli bir rahibin mezarında rastlanıyor. 1930'larda uyuşturucu sınıfına geçmeden önce her evde bulunan bir bitki aslında. Peki ne oldu da uyuşturucu listesine girdi? Burada kenevir hakkındaki komplo teorilerini bir kenara bırakıp nasıl yasa dışı olduğuna bakacağız. Bunun için ilk etapta Amerika'ya bakmamız gerek. Amerika'nın keşfine Kristof Kolomb ile birlikte tabii kenevir de gitti. O dönemde Avrupa'da gemilerin halatları ve yelkenleri kenevirden yapılıyordu. Kenevirden üretilen lif, kağıt, yağ en çok tüketilen ürünlerdi. Öyle ki halkın kenevir üretmesi bazı dönemlerde yasal zorunluluk bile oldu. 1900'lerin başında Meksika devriminin ardından Amerika'ya gelen Meksikalılar beraberlerinde kültürleriyle birlikte kenevirden üretilen ve yatıştırıcı bir ilaç olarak kullanılan, kendi dillerindeki adı marihuana olan otu da getirdiler. İngilizce'deki adı ise cannabis. İlk başta Teksas ve El Paso'ya yerleşen bu göçmenleri kontrol ve takip etmek için daha önce Çinli göçmenlere yapılanın aynısı yapıldı. Çinli göçmenleri kontrol etmek için afyonu yasaklayan bir kanun vardı ve bu kanunla göçmenlerin üzerlerini aramak, gözaltına almak ve sınır dışı etmek için çeşitli bahaneler üretebiliyorlardı. Aynı kanun Meksikalı göçmenler için de uygulandı. O tarihlerde insanlar keneviri mide ağrıları, migren, enfeksiyon, uykusuzluk ve diğer rahatsızlıklara yardımcı olması için eczanelerden rahatça alabiliyorlardı. Göçmen sorunu o dönemlerde de bir siyasi malzeme konusuydu. Teksas polisleri o dönemlerde kenevirin şiddet suçlarını artırdığını ve insanlara anormal bir güç verdiğini iddia ettiler. Ayrıca söylentiler de vardı. Meksikalılar bu katil otu okul çocuklarına dağıtıyorlardı. Fakat Amerikan halkının bilmediği ecza dolaplarında bulunan cannabis ile marihuana'nın aynı olduğuydu. Göçmen karşıtı bir dizi olayın tetiklediği bu yasak, aksine hiçbir kanıt olmamasına rağmen 1937'de yasallaştı. Amerika Doktorlar Birliği bu kanuna karşı gelse de ülke çapında kenevir üretimi, satımı ya da bulundurulması yasaklandı. Kenevirin yasaklanması ile ilgili resmin arkasında 3 kişi var aslında. İlki Harry Anslinger. Kendisi 5 Amerikan başkanı eskitmiş, 2 yıl boyunca da Birleşmiş Milletler Narkotik Komisyonu Başkanlığı yapmış eski bir polis.
Göçmen ve siyahi karşıtı tutumunu 1962'de görevinden ayrılana kadar devam ettirmiş. Bunu yaparken de özellikle kenevire karşı sert söylemlerde bulunmaktan geri durmamış. İkincisi William Randolph Hearst. Anslinger'ın müttefiki olan ırkçı gazeteci. Yaptığı asılsız göçmen karşıtı gazete haberleriyle insanların yanlış yönlendirilmesine sebep olan şahıs. Üçüncüsü ise hepimizin bildiği John D. Rockefeller. Dizel motoru mucidi Rudolf Diesel başlangıçta kenevir yağını yakıt olarak kullanmıştı. Bu da o dönemlerde petrol devi olan Standard and Oil için pek de hoşa giden bir durum olmamış ve kenevir yasağını şiddetle savunmuştur. Irkçı söylemlerle başlayan bu yasak birçok ülkede ve kanunda hala yasa dışı. Son dönemlerde kenevirin endüstriyel ve tıbbi bir ürün olarak değerinin anlaşılması ile ülkeler üretim yapmaya başlamış olsa da hala kenevirin faydalarını anlayabilmiş değiliz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.